Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl melodika çalınır onu göstereceğim arkadaşlar. Ben çifte telli çalabiliyorum sadece. O da işte şansı arkadaşlar. Şimdi ilk olarak melodikamızın bir kutusu oluyor. Kutusundan bir boru çıkıyor böyle. Bir tane küçük şey. İsterseniz ha, e, buradaki mi falan var ya, işte bunları çok alışınca hiç bakmadan da çalabilirsiniz. O yüzden o küçük şeyi takıp da çalabilirsiniz, üfleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik boruyla görmemiz için çalıyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bu boruyu alıyoruz elimizle. Sonra ağzımıza yerleştiriyoruz. Yani sokuyoruz. Sonra arkadaşlar tuşlara basıyoruz. Siz ilk alışırken öyle yapın. Ben de öyle yaptım ve öğrendim. Arkadaşlar mesela böyle çifte tel çalınabilir. Bu arada benziyorsa lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İşte siz de böyle çalabilirsiniz. Sadece önemli olan harfler R ve Mi arkadaşlar. Bu R iki M Mi üçe basarsanız, güzel bir sıralama yaparsanız çifte telli ortaya çıkar arkadaşlar. Bursa çifte tellisi. Böyle böyle alışacaksınızdır. Zaten üçüncü sınıfta bunu dersleri göreceksinizdir. Benim ablam sekizinci sınıfa gidiyor. O yüzden onlar biliyor, çalabiliyor o da. Bir daha çalalım.
Böyle çalınıyor arkadaşlar. İsterseniz bir deneme yapmak için ilk aldığınızda şöyle de yapabilirsiniz. Tuşlar çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Arkadaşlar ilk olarak elimizi alıyoruz. Ama tabii borumuzu ağzımıza sokuyoruz. Sonra şöyle bir şekilde kaydırıyoruz elimizi. Ama bir, bir tık da bastırıyoruz. Borumuzu ağzımıza soktuk. Böyle bir ses geliyorsa arkadaşlar tuşlarınız çalışıyor demektir. Zaten tek tek de deneyin böyle. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Evet, öğreneceğim. Bir dahaki videomda gösteririm size arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.